İddaa Rakipbul Kocaeli kapanış sezonunda rakip Osmangazi United. Bugün ee, ilk yarı iyi oynadınız. İkinci yarı ee, rakibin ee, iyi oyun ve atağı vardı. Ama son dakikalarda toparlanıp özellikle Timuç'un e, defanstan çıkıp ileride arkadaşların yardımcı olduğun dakikalarda takımı kurtaran bugün yine sendin. Senden başlayalım.
Bugün biz iyi başladık dediğiniz gibi. Güzel top oynamaya çalıştık. Daha disiplinli çıktık çünkü bu maça. İkinci yarı bize bir şey oluyor. Her maç aynı. Hep geri düşüyoruz. Sonradan toparlanıyoruz. Ama olsun, yine yenilmedik daha üç maçta. iki galibiyet aldık. Kötü değil. Bugün hakeme rağmen yendik diyorum. Takım için iyi oldu.
Evet. Bilgehan.
Ya aslında ben şu an maçla ilgili çok yorum yapamayacağım. Çünkü ben gerçekten kendi performansım çok çok düşüktü. Yani takım benim Team için hakeme rağmen diyor, bana göre bana rağmen kazandılar. Çünkü gerçekten çok düşüktüm. Yani ikinci yarı yenilen gollerin hepsinde neredeyse benim hatam vardı. Geri gelmiyorum, top kaptırdım. Ben sadece takımıma teşekkür etmek istiyorum. Hani bugün bana rağmen kazandıkları için. Rakibe de çok teşekkür ediyorum. Hakem olur, hani bizim de hat- maç içinde hatamız var. Biz de çok üzerine oynadık. Hakeme de teşekkür ediyoruz. Yendiğimiz için mutluyuz.
Peki. Başarılarınız devam edelim arkadaşlar. Teşekkürler.